Herkese selam arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Bitcoin grafiği çok güzel gözüküyor. Bir e, önümüzdeki saatler içerisinde bir hareketlilik bekliyorum ben açıkçası. Yani fiyat e, dalgalanması diyebilirim. Ethereum'da keza öyle. E, o yüzden kanala abone olup videoya like attıysanız arkadaşlar hızlıca istiyorsanız analize geçelim. Sizi çok bekletmeyelim çünkü e, yapılacak gerçekten çok işimiz var bugün. Videomuzu isterseniz arkadaşlar Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'in her zaman olduğu gibi dört saatlik grafiğini açacağım arkadaşlar ve e, burada gördüğümüz gibi bir tane e, direncimiz var arkadaşlar. Sarı çizgi bir direnç. E, bu dirence her videoda değiniyorum arkadaşlar. Artık sıkıldınız biliyorum ama kırk bir bin beş yüz dolar seviyesinde bu direnç ve e, başlangıcı da dört Ocak iki bin yirmi bire kadar gidiyor. E, daha öncesinde destek rolünde olmuş, sonra direnç rolünde olmuş, destek rolünde olmuş, direnç rolünde olmuş ve grafiğin e, nasıl bir hareket yapacağının belirleyicisi yönü gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Yani üst tarafına çıktığı zaman e, bir pump yaşıyoruz, alt tarafına düştüğü zaman da bir bayağı bir satış yiyoruz. O yüzden bu destek ve direncin yeri de çok önemli. Ve şu an bu direncin tam altındayız arkadaşlar. Eğer bu direnci kırabilirsek, e, gördüğünüz gibi buradaki direnci kırabilirsek e, yukarı yönlü güzel bir e, kar edebileceğimizi düşünüyorum ben. En azından bu yukarı yönlü trendin sonuna kadar. Onu da istiyorsanız çizelim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi yüzde on dört buçukluk bir trade'den bahsediyoruz. Bence bu gayet güzel bir oran. Özellikle de Bybit gibi bir sitede kaldıraçlı işlemlerle yapıyorsanız e, size yüzde on dört buçuk, yüzde yüz kırk, yüzde yüz elli olarak dönebilir.
Şimdi grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar benim gördüğüm şey e, bu kırk yedi bin kırk sekiz bin dolardaki direnci bir kere daha test etme potansiyeli. Gördüğünüz gibi e, bir tane kırk bir bin beş yüz dolarda direncimiz var. Bu direnci kırmadan burayı test etmemiz imkansız gibi. O yüzden eğer burayı e, test edeceksek en azından e, bu sarı direnci bir günlük mumda doğrulamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kırk bir bin beş yüz doların üzerinde bir mum kapatmamız gerekiyor. Şimdi bu grafik üç günlüktü. Bir günlüğe geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kırk bir bin beş yüz doların altındayız. Ee, o yüzden grafiği yakından takip etmeniz gerekiyor ve eğer kırk bir bin beş yüz doların üzerinde kapatabilirsek, aynı zamanda da hacmimiz de gayet yüksek olursa ben e, bu yukarıdaki direnci bir kere daha test edebileceğimizi düşünüyorum. E, buradan da bir long pozisyonuna gerçekten güzel karlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Fakat orta vadede arkadaşlar bu kadar umutlu değilim. Zaten diğer önceki videolarda da söylediğim gibi e, enflasyondan dolayı, F E D kararlarından dolayı ve e, genel olarak risk varlıklarının durumlarından dolayı ben bir tane e, ekonomik düzeltme yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu ekonomik düzeltmede de Bitcoin'in e, bu ayı bayrağının hedefini çizersek gördüğünüz gibi yirmi beş bin dolara ilk hedefimiz olur. E, yirmi beş bin dolardan da yirmi bin dolara kadar e, neden o düşebiliriz? Zaten oraya kadar düştükten sonra muhtemelen kimse bunu sorgulamaz. Tabii oraya düşebilmemiz için birkaç tane yolumuzun önünde de önemli dirençler var arkadaşlar.
Bu güvenlik direnci dediğim ikinci çizgi, yükselen bölgenin altındaki hemen bulunan. Onun altında e, yirmi yirmi dokuz bin dolar, otuz iki bin dolarda pardon, bir tane daha direncimiz var arkadaşlar. Zaten grafikte direkt bunu görebiliyoruz. E, fakat böyle bir yerlere, yani yirmi beş bin dolarları falan filan görmeden ben bir kere daha bu yukarıdaki direnci test edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden de long pozisyon açtım arkadaşlar. Long pozisyonumu aynı zamanda Twitter'dan da paylaştım arkadaşlar sizlerle. Bu arada Twitter'da e, beni fa- favorileyen arkadaşlara e, bin dolarlık bir e, ödül koydum. Yani bin dolarlık bir çekilişimiz var. E, bu gidip bu tweet'i favorilemeniz yeterli. E, Cuma günü bitecek bu e, çekilişimizin süresi ve kazanana bin dolar değerinde e, Bitcoin göndereceğim. Umarım siz kazanırsınız, ne diyeyim yani. Aynı zamanda Twitter'ımda da meme'ler falan da paylaşıyorum arkadaşlar. Öyle takip edebilirsiniz yani. Her neyse, istiyorsanız şimdi bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum aslında grafiklerimiz benzer her zamanki gibi. Fakat Ethereum Bitcoin kadar güzel gözükmüyor. Ee, şöyle diyebilirim, gördüğünüz gibi son birkaç haftadır Ethereum düşüşlerde, sürekli e, bir düşüş ve değer kaybı söz konusu. Ee, ben açıkçası bu düşüş trendinin devam edeceğini ve alttaki desteğe kadar ineceğimizi, en azından dokunacağımızı düşünüyorum. Bu alttaki seviyede arkadaşlar iki bin altı yüz dolar seviyesinde. Fakat bu iki bin altı yüz dolar seviyesine dokunduktan sonra arkadaşlar Bitcoin'de olduğu gibi ben yukarıdaki direnci bir kere de test etmemiz gerektiğini düşünüyorum. En azından orta vadede bütün kriptolar, e, düşüşe geçene kadar. Yani söylemek istediğim arkadaşlar, Ethereum orta vade için birazcık sallantılı durumda şu an. E, yani ne olacağı tam belli değil. Ama te-, söylediğim gibi iki bin altı yüz dolar seviyesine kadar düşüp ben üç bin dört yüz dolar seviyesini test edeceğimizi düşünüyorum. Hatta bakarsak grafiğe arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burada bir ay bayrağı olduğunu bile düşünüyorum açıkçası. Hedefini de şu şekilde çizersem burası, e, direği olur. Bu alt tarafta bayrağın uç kısmı olur. E, burada hedefimizi aşağı yönlü taşırsak gördüğünüz gibi birazcık, e, direncimizin de altında bir hedefi var. Ben direncimizi henüz kıracağımızı düşünmüyorum. En azından ilk seferinde, e, bir kere daha yukarıdaki üç bin dört yüz doları test edebiliriz diye düşünüyorum. Tabii bu yükselişlerin ve düşüşlerin arkadaşlar biz traderlar olarak aslında, e, bize bir sıkıntısı yok. Çünkü biz bunlara kar fırsatı olarak bakıyoruz. Eğer siz de bunlarda kar etmek istiyorsanız arkadaşlar, yani yatırımlarınızı daha fazla güçlendirmek ve yatırım katmak istiyorsanız Bybit'i kullanabilirsiniz. Bybit aslında Binance'la aynı mantıkta çalışan bir kripto para platformu arkadaşlar. Fakat, e, bu ücretleri Binance'ın sizden aldığı ücretlere göre çok daha uygun ve o yüzden burada para kazanmak için varız. Ne kadar ucuz olursa bizim için o kadar iyi olur. Aynı zamanda Bybit çok güvenli bir yer ve, e, Arayüzü de çok kolay. Şu anda dört bin yüz dolarlık bir bonusları var benim kanalımın takipçilerine özel arkadaşlar. Bybit de benim sponsorum bu arada. Ee, eğer siz de oraya katılmak istiyorsanız e, bu açıklamadaki linkten Bybit'e kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım. Aynı zamanda da kanalı desteklemiş olursunuz. O yüzden e, şimdiden kayıt olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, böyleydi yani bugünkü analizlerimizde. E, ben açıkçası önümüzdeki birkaç saat içinde, önümüzdeki yirmi dört saat içinde çok büyük bir dalgalanma yaşayacağımızı düşünüyorum. Sadece bir saatlik grafiğe bile baksak gördüğünüz gibi arkadaşlar pumplar üstüne satışlar, satışlar üzerine pumplar. Yani gerçekten e, gayet güzel gidiyor. Burada bir boğa bayrağı var zaten, boğa bayrağını hepimiz artık görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan çizersek e, hedefinde yukarı yönlü bir hedefimiz var. Ya böyle bunu anlatmamın sebebi arkadaşlar, henüz yani uz-, çok orta vadeli ya da uzun süreli trade açmak istemiyorsanız bir saatlik grafikte böyle küçük trade'ler yaparak da e, yani kar elde edebilirsiniz arkadaşlar. O bunları yapabilmek için de Bybit'te nasıl trade yapılır adlı rehberimi izlerseniz çok sevinirim. Tamamen Türkçe. E, size nereye bakmanız gerektiğini ve nasıl yorumlar yapmanız gerektiğini anlatıyor o rehberde. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bybit'e benim linkimden kayıt olursanız aynı zamanda Telegram sinyal grubuma da katılabileceksiniz arkadaşlar. O gruba katılmak için de açıklamadaki linklerden e, formu doldurmanız gerekiyor. Formu doldurduğunuz e-mail Bybit'e kayıt olduğunuz e-mail ile aynı olacak arkadaşlar. Benim e, linkimden kayıt olmanız lazım bu arada Bybit'e. Öyleydi. Hatırlatmamızı da yaptık arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.